Evet Sinan Müdürüm. Öyle mi? Hemen geliyoruz, tamam. Dosyayı saklayan kişiyi bulmuş Sinan Müdür.
Gidelim bakalım kimmiş.
Afiyet olsun.
Selamun aleyküm.
Çok şükür meseleyi aydınlattık kaymakamım.
Dosyayı kim saklamış?
Birazdan savcılığa sevk edilecek. İşte aramıza sızmış hain köpek bu. O ihanet çetesinin ayak işlerini yapıyormuş. Yazışmalarını bulduk.
Bir dakika. Dayı. Ben masumum dayı. Beni arayacaklar dayı. Bunları hak etmedim ben. Beni tanıyorsun, biliyorsun.
Hadi tamam. Hadi.
Raporu kim düzenlemiş?
Mahmut Önder, olay yeri incelemede görevli bir personel.
Ama orada şehitler varsa elhamdülillah burada da yiğitler var.
Az önce camide gördüğümüz adam değil mi bu ya?
Evet o.
Çağırın hemen gelsin.
Aradık. Ulaşamıyoruz. Telefonu kapalı. Ama ilk fırsatta sorguya alacağım.
Gelişmelerden haberim olsun o zaman.
Tabii ki.
Biz şimdi yanlış adamı mı takip ettik?
Sinan da pek sağlam gözükmüyordu hani ha.
Bu işte bir hinlik var. Yakalanan çocuğu uzun süredir tanıyorum. Hainlik yapacak biri değil.